Sizlerle Minecraft oynuyoruz ve yanımda Mike Tuna var.
Lay Pompi. Lay Merhaba. Lay love. Pompi. Lay love. Pompi. Lay love.
Arkadaşlar üzgünüm, biz ilk başladığımızda maalesef çekemeyeceğiz.
Pompi.
Onun için ama şey yapacağız.
Lay love. Pompi.
Şimdi elmas bulmaya gideceğiz.
Lay love. Pompi. Lay love. Video like atın.
Evet ve Tuna'ya şöyle bakalım. Dur, Tuna nerede? Heh.
Ben buradayım. <laughs>
Göremiyorum lan seni.
Ama dürbünle niye bana bakıyor?
Olur. Neyse hadi gel iniyorum. Kanka bak ne yapacağız söyleyeyim.
Ha.
Sen buradan kaz.
Nerede?
Kaz buradan. Aşağı doğru kaz.
Tamam kazıyorum.
Kaz. Hı, ben de buradan kazacağım. Elmas bulmaya gideceğiz.
Tamam.
Ama sen önce başladım.
Var ya bence bulamayacağız.
Ben bulurum ya. Dümdüz kazınca oluyor.
Ya onu da benden öğrendin tabi.
Yok lan ben şeyden öğrendim. Kendim buluyordum. Zaten de senden öğrendim.
Oha.
Aa maden. Ama olsun direkt aşağı hayla.
Lan yine şu şeye geldik. Neydi onun ismi?
Hı, olsun ya.
Oha yarasa var lan. Aa, ben ne diyorum?
Gel aşağı.
Yarasa mı var falan?
Gel aşağı aşağı. Bekle yemek yiyeyim.
Aşağı mı?
Ama neden benim şeyden gidiyor?
Oğlum açsın ya. Harbi sen acıktın. Aç çocuk.
Ne?
Bekle beni. Run.
Ay.
Bura nere lan?
Gel aşağı.
İskelet var run. İskelet de kafana düşüyor mu?
Kanka sen biliyor musun? Lazer'in elmas kılıcı vardı, tamam mı? Elmas kılıcı gitti. Kafası demiş inşallah kafama şey düşmez demişti.
Aa bak şu redstone'ları topla.
Bu ressamlarla ne yapacağız ki?
Topla oğlum kalsın ya.
Ama taş kazmaya neden kırıyor?
Aa, tamam gel kazalım.
Hı.
Bizim bir şey bulmuştuk ya 64 tane falan toplamıştık.
Aa demir. Bekle bana demir lazım.
Neden? Ha şey için.
Aa, bot.
Sen nasıl kalacaksın?
Aa.
Katman kayası.
Tamam o zaman ben hadi dümdüz. Ama ikimiz de aynı yerden kazmayalım.
Tamam sen buradan mı başlıyorsun?
Ben buradan başlayacağım.
Tamam ben de şuradan. Olmuyor nasıl kazacağız ki?
Taş kazma diye bir.
Oğlum aynı yerden kazak boş ver ya.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok sevinirsiniz.
Evet.
Tuna'ya da abone olmayı unutmayın.
Evet 30 abone oldum bu arada.
Yakında 31 olacak.
Ya bırak.
Neyse işte. Arkadaşlar inşallah ben like'lar patlasın. Bak 10 abone olursam ne yapacağım söyleyeyim. Ama 10 abone özel komik videolar yapacağım.
Benden çalacak arkadaşlar.
Aa.
Ulan kaç tane demir var lan burada?
Arkadaşlar ne oldu?
Ana.
Sunucu bağlantı kesildi diyor.
Ana ben oyundayım. İnterneti kapattılar ya.
Yok açık.
Ya.
Arkadaş bekle. Ben durduruyorum videoyu. Hemen hemen geri şey yapacağız.
Geliyoruz.
Evet.
Devam.
Arkadaşlar üzgünüm bir hata oldu.
Video çekiyoruz.
Arkadaşlar bir tane hata oldu. Üzgünüm.
Evet. İnternette.
Geri bağlandık biz.
Evet. Sıkıntı yok.
Şu an ben giriyorum.
Ben karışıyorum şu an.
Kal. Ben de geliyorum hemen. Sunucuya.
Meşale lazım, göremiyorum.
Meşale yok mu senin?
Yok.
Yine gitti.
Nasıl gitti o?
Arkadaşlar bekle, ben bu aynı kadar ben yapacağım. Bekleyin. Arkadaşlar geri döndük biz.
Oo, elmas bulduk. <gasps>
Arkadaşlar elmas bulduk arkadaş.
Elmas bulduk abi. Vallahi billahi lan.
Ben de bak ben dedim elmas buluruz diye.
Helal lan. Bu arada arkadaşlar şöyle ne?
Ne? Dur ne? Fuck. Bir tane mi?
Evet, bir tane.
Ay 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 kanka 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 aşağı.
Al, lan abi ya, kaç ya.
Bekle yukarıdan kazdım diye. Taş yok mu benim?
Arkadaşlar zaten elmasın olduğu yerde lav olmazsa var ya.
Lan lan lan.
Tamam tamam.
Kanka ölüyorum ölüyorum.
Ölüyor mu? Lan benim yemeğim de yok ya. Ne yapıyorsun lan? Söndü mü?
Hı, benim yemeğim var ha. 38 tane şeyim var. Pancar.
Bana biraz ver pancar. Acıkırsam ben de yerim. Arkadaşlar bakın elmas bulduk bak.
Hı.
Başlık bu olacak, elmas bulduk.
Hı. Arkadaşlar inşallah.
Bak ben acıkmaya başlamışım biraz.
Aa.
Neyse.
Hı, arkadaşlar ya sadece bir tane çıktı. Ay üzgünüm kanka.
Ah. Meşale var mı? Hı. Lan bir tane çıktı ya elmas.
Aslında var ya ilk önce hemen elmas kazma yapsaydık.
Niye oğlum bir tane çıktı. Bir tane yapamayız ki.
Zaten. Ya yine mi? Bekle ben.
Yine mi lan?
Kesin burada maden var lavlı. Yok maden yokmuş.
Var ya kesin burada elmas var arkadaşlar. Bak çok lav çıkıyor. Şuradan yandan mı kalksak böyle?
Ben buradan kazıyorum.
Ama da buradan.
Ya bu ne? Abi burası lav dünyası mı? Her yerden çıkıyor.
O bana meşale versene.
Al 9 tane var. Yani 9 tane yok da 18 tane var.
Tamam yeter.
Al.
Toplam 9 tane.
Sen oradan kaz, ben de buradan.
Arkadaşlar vallahi ben buldum elması. Yani elmas benim sayılıyor.
Tamam Tuna.
Aa.
Ben de buradan kazıyorum.
Abi zaten elmas bendeymiş lan.
Biliyorum. Sen hani sakın lav çıktı deme.
Hayır çıkmadı çıkmadı.
Tamam ışık geldi, ben de lav zannettim.
Ya ışık koydum oraya, göremiyorum. Biraz pancar yerim de. Tamam şöyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Hı.
Benim kazmam kırılacak.
Selam abi.
Aleykümselam. <laughs> Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar lütfen abone olmayı.
Oğlum bana şımarı mı diyorsun, sen şımarıyorsun. Kazmam gitti.
Arkadaşlar lütfen Tony'de abone olmayı unutmayın.
Evet.
Video şöyle bir 40 yapalım da. Sonra sen 50 abone olunca ne yapalım söyleyeyim.
Hı.
Gelelim sana 50 abone özel video açalım.
Tamam. Bak.
Ama bu ne?
Bak.
Abi lav dünyası.
Oğlum bana bir taş kazma versene. Kırıldı da.
Kırıldı. Benim de kırılacak. Yor.
Eve mi gitsek mi?
Dur bekle. Benim odunum vardı belki. Bekle. Ben şu üste çıkacağım.
Nereye gidiyorsun?
Ama lavın üstüne çıkacağım lan. Kırıldı belki de.
Elle kazalım lan ben de. Dur lan, demir kazmam var mı benim?
Vardır. Evde mi unuttun?
Evde unuttum. Ulan.
Gel kanki lavın üstüne çıktım ben. %100 burada şey vardır. Elmas.
Elmas. Trollenmeyelim ama yine. Bak kömürün olduğu yerde elmas da vardır abi.
İnşallah lavın altında yoktur ya.
Oh.
Ay üzgünüm. <gasps> Ya kanka biz malız ya.
Niye lan?
İnşallah lapis çıkar. Biz keşke lapis kırmasaydık. Lapisin şöyle bir tane taktik var. Sen lavdan görmüşsün öyle taktiği biliyor musun?
Yok ben lazım.
İşte
Ben Minecraft istiyorum.
lapis taktiği var. Lapisin
Oğlum bana kazma yap ya. Team adın.
yok ki benim de.
Gidelim eve 2 dakika yap.
Ya. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Yine attı beni. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok sevinsiniz. Ve görüşürüz.
En azından arkadaşlar yani elmas bulduk. Videonun başlığı çıktı.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.